İnsanın kendini olumsuz eleştirmesinde sınır ne olmalıdır?
Senin bu şekerliğinde, bu tatlılığında bizim seni takdir etmemizin sınır ne olmalı? Çok güzel maşallah. Bakışları da çok güzel. Nur gibi eli yüzü. Ya genç kızlarda bu büyük bir bela şeklinde. Yani bayağı tehlikeli ve çok yanlış. Birbirlerinden öğreniyorlar bunu. İşte yok burnunun ortası sola doğru eğikmiş. O söyleyince insan <laughs> dikkati çekiliyor. Hakikaten insan aklı takılıyor bir sefer yani. Ya ne zorun kardeşim. Yok dişlekmiş. Yok çenesi uzunmuş. Yok sol omzu daha kısa. Sol kolum sağ kolumun daha kısadır mesela diyor. Ya ben diyorum nereden çıkarttım falan, böyle göster ispat ediyor yani, uğraşıyor yani. Ya ne zorun kardeşim, ne gerek var ya. Her insan kusurlu yaratılır. İnsan Allah aciz yaratıldı diyor. Zayıf yaratıldı diyor. Ne zorun ya? Yani ne istiyorsun ya? Süpermen mi olacaksın? Ne yapacaksın? <laughs> Bedenini eleştirmek hiç olmaz. Ha ruhunu eleştirmek, ahlakını eleştirmek o olur. Mesela egoist egoistini söylüyorsa o ona karşı arkadaşı da onu uyarır, yardımcı olur. Kendi kendine yardımcı olabilir. Onda fayda var. Ama yani çok acımasız kelimelerle değil de yani makul eleştirebilir kendini.